Şu anda biz şuralardayız düşünün. Şimdi bu tepeye geldiğimizde şurada biz iki tane sütun taşı bekliyor olması lazım. Bakın şurada bir sabit kaya var. Burada bir sabit kaya var. Arkadaşlar sütunlar varmış iki tane. Birisi burada, diğeri de muhtemelen tam şurada. Net mi? Haçı gördünüz değil mi arkadaşlar? Daire içinde istavroz. İşte kapak buymuş. Gördün mü abi?
Yok.
Olay bu. Kapağı koy al.
O
İçerisi abi çıldırıyor çıldırıyor.
evet.
Şşş.
Kırmıyorsan diyorsan.
Bak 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 bak. İzle izle izle. Boş ver. Sen sadece izle abi. Sen sadece izle. Hoppa. Oha, direkt yakaladım sarıyı. Aha abi geyikli para.
İyi.
Geyikli paramız. İşte bu en güzeli. Paralar güzel. Geyikli paramız çok güzel. Kasamız gayet güzel. Ve hançerimiz çok daha güzel. İşte bu. <laughs> Ama Murat abi yerinde duramıyor. <laughs> Ya aşağı uçacak şimdi. Tamam bekle bekle.